Merhaba gurular, bir iki üçe hoş geldiniz. Merhaba gurular, bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin şu anda yükseliyor, bu harika. Binin üzerinde. İşlem iki haftada on K, neredeyse on K arttı. Çok güzel. Bitcoin grafiklerine bakacağız ve hisseleri de inceleyeceğiz. Abone olun, beğeni butonuna basın ve bildirimleri açın. Unutmayın, benden kazanırsanız sosyal medya uzmanları tutup barış mesajları yayın ve doğayı koruyun. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Do Do B D D B. Başlıyoruz. Bu yılın ilk işlemi ve kârdayız. Hesap bugün iki nokta yedi K arttı. Bu harika. Bitcoin'i açtığım ve yüz on altıdan sattığım yeri görebilirsiniz. Hayır, özür dilerim. Son işlemlerde doksan iki K'dan sattım. Sonra on sekiz Aralık'ta seksen altı ve seksen beşten aldım. Şimdi beşindeyiz, yani on iki on yedi gün oldu. on yedi gün sonra işlem şu an dokuz bin dört yüz dolar kârda, yüzde elli iki, bu harika. Finansman ücreti şimdi pozitife dönüyor. bin yüz kırk beş dolar ücret ödedim ve kar dokuz bin üç yüz dolar. Bitcoin'e yüz seksen beş bin dolarlık işlem çok güzel. Mix kaldıraç, yani sadece on yedi bin marjin, bin dolar minimum marjin kullandım. Yani dokuz bin dört yüz dolar. Ayrıca otuz bin dolarlık ton aldım. Son dönemde dört nokta sekiz bin dolar yükseldi. Aldım, ton aldım. Bak şuna, burada bir dolar kırktan alıyorduk. Tondaki son alımımız on sekizindeydi. Yaklaşık iki hafta oldu ve dört nokta sekiz bin dolar yükseldi. Harika. Bitcoin için teknik analize geçelim. Tesla ön piyasada yüzde bir virgül altı yükseldi. Altın yüzde iki artarak dört bin dört yüz seviyesinde. Bitcoin yüzde bir virgül altı, Nvidia ise yüzde bir virgül bir yükseldi. Google nerede? Google yüzde sıfır virgül yirmi dört yükseldi. Nvidia güçlü bir şekilde toparlanmaya başladı. Zaten bir sıçrama yaptı. Girmek istemiştim. Haftalık bazda aşırı satılmıştı. Hala haftalık bazda aşırı satılmış durumda. Nvidia'nın haftalık olarak hala aşırı satıldığını görebilirsiniz. Tek endişelendiğim konu bir baş omuz, kafa, omuz, baş ve omuzlar deseni oluşması beni endişelendiriyordu. Ama aslında omuz yapmıyor. bin yüz yetmişe düştü ve sonra zaten sıçradı. Yani şu an yükselişte. Şu anda dip noktasından yüzde on bir yukarıda. Hala düşüşte. Tepe noktasından yaklaşık yüzde on bir aşağıda. Ama yüzde yirmi düzeltme yaptı. Zaten yüzde on geri döndü. Sadece o baş ve omuzlar deseni. Ama haftalık stokastikte stokastik aşırı satıldığında alma zamanıdır. Aylık bazda hala aşırı alım durumunda. Bitcoin gösterge botunu, guru botunu açalım. Bitcoin gösterge botu haftalık olarak hala al sinyali veriyor.
Bitcoin Guru botu hala mavi al sinyalinde, Bitcoin gösterge botu al diyor. Aşağıdan ekleyeceğim Nvidia için buradan bazı emirler gireceğim. Belki biraz şimdi ve biraz da yüz altmış dokuz seviyesine koyacağım. Emirleri ekleyeceğim. Kısa vadeli zaman diliminde herhangi bir desen görmüyorum. Yükselişte görünüyor. Bu yüzden bugün biraz Nvidia alacağım. Harika olacak. Haftalık grafiklere geçelim. Google. Google hala yükseliyor. Guru botunda mavi alış sinyali boğa bayrağı oluşturuyor. Yani Google'da büyük bir boğa bayrağı var. Uzun zamandır söylediğim gibi. İşte orada boğa bayrağı görünüyor. Ne demek istediğimi bilmiyorsanız Crypto Master kursunu alın ve tüm bunları öğrenin. Haftalık grafikte Bitcoin'e bakalım. Bitcoin emirlerim var ve şu anda da yükseliyor. Haftalık grafiğim var ve Bitcoin trend çizgisinde ve haftalık bazda aşırı satılmış durumda. Bu kurslarda size öğrettiğim ana gösterge. Ve şimdi Bitcoin işlemim dokuz bin dört yüz yükseldi. Bu harika. Ayrıca Elite Traders grubundaki botlar Gemini üç Pro Trading botu test ediyoruz ve ChatGPT beş nokta iki Thinking botumuz da var. Gemini Pro bot son haftada yüzde yirmi dokuz yükseldi. on iki işlemden dokuzu karlı. Bu harika. Gruba katılabilirsiniz. Tüm bağlantılar videoların altında. Bunların hiçbiri finansal tavsiye değil. Sadece kendi işlemlerim ve piyasa görüşlerim. Kararlarınızı kendiniz verin. Bit'te altmış K bonus, ana borsa, Rex'te iki yüz dolar bonus, K Y C'siz dünya çapında borsa, Telegram'da dokuz bin kişi var ve Elite Traders'a katılabilirsiniz. Bazı talimatları izlemeniz, hesap açıp katılmanız gerekiyor. Ve kurslar ve her şey için james crypto guru nokta com. Ve her zaman yaptığım gibi e, bazı öğrencilerimin yorumlarını göstermek istiyorum. Aşağı kaydıralım. Bu kurs değer mi? Günümüzde her türlü kurs evet kesinlikle değer. Bence kesinlikle değer. Geçenlerde aldım ve onun yöntemleriyle para kazandım, kayıpları önledim. Bu kişi on beş K kazandı. En iyi yüz yirmi bin bin iki yüz dolarlık yatırım şu anda. James'in kursu, kursun harika dostum. Kazandım, beş yüz bin dolar alıyorum. Herkes çok güzel kazançlar elde etmiş. Dünkü video on videonun dördüncüsü, kripto için sihirli bir yıl geçireceğiz. Zaten yükseliyoruz, bu yılın harika ilk işlemi. Ses yok, sadece esinti. Guru lütfen X R P, Solana, Sui yap. Tamam, sonraki videoda X R P yapacağım çünkü talep edildi ve botlar Solana'da çalışıyor. James, sen iyi bir adamsın, ben de sevmiyorum. Siyaset sadece organize suç, biz ve biliyorsun sen sadece barış için çaba göster. Devrime gerek yok, sadece barış için çaba göster. İyi politikacılara oy verin, barış için çaba gösterin. Barışçıl politikacılar, akıllı politikacılar, iyi insanlar, her zaman onları destekleyin. İşte piyasadaki güncellemelerim bu kadar. Aslında bir hack saldırısını engelledik, bir şey bulduk. Hızlıca göstereceğim. Oldukça havalı. Bugün bir hack oldu ve burada görebilirsiniz. Hackerların kim olduğunu bulduk ve onları banladık. Burada görebilirsiniz. Uyarı, bu şirket zararlı yazılım yüklüyor ve kripto fonları çalıyor. Birden fazla hesaba saldırdılar. Burada insanların bu yapay zeka yazılımını indirip bilgisayarlarına zararlı yazılım yükleyerek hacklendiğini görebilirsiniz. Ve bunlar kırk beş gün öncesine dayanıyor. Birçok kişinin Hesapları lütfen herkes paylaşsın. İki aydır çalışıyor. X bunu kaldırmadı. Şifreyi atlayıp Google Admin ile kodları yeniden oluşturabilme özelliği var. Çok tehlikeli bir zararlı yazılım ve biz başardık. Hacklediler, fonları takip ettik ve yasaklanmalarını sağladık. Bu iyi oldu. Şimdi X'ten Nikita sayesinde yasaklandılar. O X'in yönetimine yardım ediyor. Piyasadaki güncellemelerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Benden para kazanıyorsanız doğayı koruyun. Barış için siyasetçilere baskı yapın. Gününüzün tadını çıkarın, hayatı yaşayın. Sadece olmasını istediğiniz şeyleri düşünün. Size kalmış. Hayatın senin kararın, düşüncelerin ve eylemlerindir. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın tekrar görüşürüz.